Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili koçlar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddi konular. Fincanımız size neler söylemek ister diyelim. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Bu arada kanalıma destek vermeyi e, ihmal etmeyen, ufacık da olsa emojilerini kanalıma koyan cümle cemalinize selamı sena olsun diyelim. Yanaklar ve gözler bende. YouTube ailem benim. Hepinizi seviyor diyelim ve şöyle bir tıklayalım. Evet, bakın. Kafaya taktığınız, ciddi anlamda kendinize dert ettiğiniz bir konu var. Ee, böyle uzun yıllardır demeyeceğim ama böyle son anlarda, son zamanlarda böyle birinin yanında mı olmak istiyorsunuz? Ona yardım etmek, ona destek vermek, ona yakın olmak mı istiyorsunuz? Araya bir ego girmiş, araya bir inat girmiş gibi. Bu yüzden sanki yani adım atmak istiyorsunuz, atamıyorsunuz. Ne yapacağınızı şaşırmış durumdasınız. Sevdiğiniz birisi. Olmayacak bir takım tartışmaların içerisinde kendinizi bulmuşsunuz. Evet, bu hafta içerisinde sanki aileniz ile alakalı bir takım meclis toplantısı olabilir. Ee, aynı zamanda gözlerini sizden alamayan bir kişi mi var? Bu kişiyi aileniz ile alakalı tanıştırma gibi durumlarınız da e, sanki söz konusu olacak gibi. Lakin muzdarip olduğunuz bir takım konular var. Ee, yani mesleği konusunda mı o kişinin ya da çalışma hayatı ile alakalı mı, böyle seyyar bir işi mi var? Hani bazen evet çok çok fazla ama bazen de hiç para geçmiyor olabilir eline. Hani bir maaşı yok ama kazancı çok o kişinin. E, bilemiyorum, hani bu yüzden de yaptığı iş ile alakalı da olabilir. Beyaz eşya üzerine bir iş yeri açmayı düşünen bir kişi görünmekte burada. Sanki böyle bilemiyorum, mutfak eşyaları gibi görünmekte. Alet, adavat, hırdavat. Ufak bir yer değil ama büyük bir yer. Her şey olacak. Bütün mutfak eşyalarından tutun beyaz eşya üzerine bir yer açacak gibisiniz. Böyle düşman gibi gördüğünüz kendinize bir kişi var ama aslında o kişinin size ne kadar dost olduğunu, ne kadar iyi duygular beslediğini anlayacaksınız. Yalnızca aranızda olmayacak dedikodular, olmayacak laflar, sözler olmuş olabilir. Ee, Koç burcu bayanları özellikle ya ağzınızı tutamadığınız, tutamadığınız bir yerde değil birçok yerde laf yaptınız. Karşı cinsiniz ile alakalı da olabilir, arkadaşınız, dostunuz ya da yakınınız ile ilgili de olabilir. Yani o kişi de siz belki üç beş kişiye laf yaptınız ya da ne bileyim tanıdık olabilir o aklınızca o kişiyi rencide etmek için ama o kişide öyle bir şey yok diyebilirim zaten.
Nasıl ki sen ben doğrucu Davut'um diye her şeyi anlatabiliyor isen, işine geldiği gibi ben daha da doğrucu Davut olarak kendi sesinizden de tüm ülkeye değil dünyaya dinletebilirim. Doğrucu Davut öyle olmaz, böyle olunur diyen birisi de olabilir. Artık bir video mu çekecek, bir kayıt mı alacak, sosyal medyalarda, sosyal mercilerde mi paylaşacak? Ama bunun için önce gerekli yerlerden izin alabilir. Çünkü sonuçta gizli olaylar biliyorsunuz ki cezası ağır olur. Ya karşılıklı bir suç varsa o da ayrı bir konu. Mevsim müdafaa gibi düşünebilirsiniz. Hani onun elinde belki de e, siz gizli bir kayıt mı yaptınız, ne yaptınız? Koç burcu bayanlar için söylüyorum. Bu şekilde bile ses şeyi olabilir. Hani bakın, dinleyin, nasıl ki benim kayıt alabiliyorlarsa ben de onları alabilirim. Normal mevsim müdafaa gibi düşünün diyerek. Dediğim gibi anlamsız takışmalardan, anlamsız sıkıntılardan sanki arınacak, kurtulacaksınız. Karşılıklı bir anlaşma olacak, karşılıklı hatta menfaatlenme gibi durumlarda olabilir. Sizi o kadar çok özleyen bir karşı cinsiniz var ki bu ex partner eski eş de olabilir. Bu kişi evlenip ayrılmış gibi görünüyor. Siz bu kişinin ikinci evliliği, yani ikinci eşi gibisiniz. Sizin ilkiniz imiş ama. Ee, birazcık yanlış karar verdiğinizi sonradan anlamışsınız. Bu hafta içerisinde o kişinin hayatıyla alakalı bir takım konuları beyninizin içerisinde büyütebilirsiniz ya da o kişiden bir haber de alabilirsiniz. Yüreği yangın yeri gibi sizi çok özlemiş bir kişi görünüyor burada. Büyük ihtimal az evvel de söylediğim gibi bu ex partner ya da eski eş ile alakalı olabilir. Aranızdan biriniz şu an yanınızdaki kişiyi o kadar mutlu etmenin çabaları içerisindesiniz ki her şeyi sonuna kadar hak eden bir kişi gibi görünüyor. Evet, ufak tefek hataları tabii ki olabilir. Hatasız kul olmaz diye boşuna dememişler. Her konuda o mutlu olsun diye uğraşıyorsunuz. Birinin de dünyalar kadar bir yükü var. Bunu en aza indireceksiniz. Sanki o kadar dünya üzerine geliyor gibi. Hiç kimse kalmamış gibi herkes bu kişinin üzerine geliyor. Bu aralar öyle hissedebilir. Bir, bir el atacaksınız. Bu kişiye bir yardım, bir destek verecek gibi görünüyor bazılarınız. Şöyle tıklayalım. Evet. Sizin yarım kalan bir mahkemelik olayınız var mı? Kavga, dövüş. Aslında sizi ilgilendirmeyen bir konu ile alakalı gibi görünüyor.
Üç tane dileğiniz var. Bu üç dileğinize de sanki böyle nasıl desem dört hafta, dört ay, dörtlü bir zaman diliminde kavuşacak gibisiniz. Üçü de aynı anda olabilir. Çok güzel iki yerden bir haber gelecek. İki yerden bir kuş, kuş ağzından haberleriniz var. Oralardan haber geldikten sonra ya da bir yerde yüklü miktarda paranız vardır. Evinizi değiştirmek, aracınızı değiştirmek ya da ev almak, araba almak ve mutlu bir yuva gibi. Halihazırdaki yuvanızı da daha bir sağlamlaştırabilirsiniz. Huzursuzlukların, kötülüklerin, kötü olayların üzerinizden kalkması için de belki dualardasınız. Bilemiyorum. Yani böyle. Ama kuş ağzından çok güzel, fevkaladenin fevkinde haberleriniz olacak mı diyor iseniz olacak. Yüreği parçalanmış birileri görünüyor. Bu kişilerde yüreği böyle e, süt liman olacak diyebilirim. Sanki hiçbir şey olmamış gibi geçmişe toz, mazi derler. Geçmiş tozdur, üfle gitsin derler ya. Sizler de püf yapacaksınız. Ee, tabii ki şöyle anlaşmazlıklar, sıkıntılar, dert ve tasalar ile alakalı karşı taraf da bu şekilde yapabilir. Ee, sebepler ve sonuçlar ortada çünkü. İkiz hamilelik geçiren birisi var mı etrafınızda? Yoksa da olabilir. Sanki bu kişinin ikiz çocuğu olacak gibi. Ama ya bir düşük tehlikesi mi var? Bir düşük mü yaptı? Bilemiyorum. Birazcık böyle olumlu ve olumsuz iki haber de arka arkaya size doğru gelecek gibi görünmekte. Evet, sanki isminde Niğde'nin N'si olan bir kişiden size bir haber gelebilir. Bir güzellik de gelebilir. Çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Bebişten fırsat bulamıyorum. O yüzden net bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bu haftanın mesajları Koç burcu hanımlarına ve beylerine nelerdir dediğimde, ooo la la, Koç burçları korunacaksınız. Yani öyle böyle değil, korunuyorsunuz. Kader sizden yana olacak. Kader devrede olacak. Hanımlar ve beyler. Bakın. Şüphelendiğiniz durumlar var. Yasak elmalar var. Ham yapmak istediğiniz biri var. Ya da sizi ham yapmak isteyen birisi olabilir. Etrafınızda sizi hakikaten ama hakikaten saplantı haline getirmiş birine karşı dikkatli olmanızda fayda var. Bu kişi, kartlar görünüyor mu diye baktım. Yani ya olacak ya olacak diyen bir cinsten olabilir ama hata yapmayın diyor. Nefsinize yenik düşmeyin, hata yapmayın diyen kartımız geldi. Bakın, korunacaksınız. Olumsuzluklardan, kötülerden, musibetlerden, kötülüklerden, kendi kötü düşüncelerinizden de. Kötü düşünceniz nedir? Başkaları ile alakalı da olabilir, kendiniz ile ilgili de olabilir. E, kasvetli durumlardan, kasvetli havalardan, Yani böyle rüzgar çok güzel böyle eser iken ılımanlı ılımanlı öyle bir durum olmuş ki olmuş ki sevdiklerinizle kendinizi savaş içerisinde bulmuş olabilirsiniz. Nasıl ki rüzgar tersine döndü ise tekrardan bir tersine dönecek ve her şey yoluna girecek diyebilirim. Aranızdan biriniz birine belki bilmiyorum o bu şu istiyor diye de böyle bir iftira atma gibi durumu içerisine hak etti diye de girebilirsiniz. Bu konulardan mümkün mertebe uzak durmanızda fayda var. Hiç uğraşmayın. Ee, yani geri tepen bir takım olaylar da olabilir. Oğlak, Boğa ve Başak Burcu'ndan bir kişiyle bu hafta içerisinde tanışmanız olabilir ya da eşiniz, karınız, işte sevdiğiniz bu burçtan ise böyle beraber çok güzel bir işe adım da atabilirsiniz. Yani bolluk ve bereket hayatınızda hakimiyet sürecek. Bakın zenginliği kucaklayacaksınız. Kader çarkı artık geri gitmeyecek. İleriye ileriye saracak. Kader çarkının başındasınız. Kaderiniz birazcık da sizin elinizde gibi. Yani ne kadar emek o kadar yemek. Maddi ve manevi emek verdiğiniz konular ile alakalı asla ve asla zayi olmayacak bir takım durumlar görünmekte. Zenginliğe doğru gideceksiniz ve yıldızınız parlayacak. Yalnız ve yalnız hata yapmayın diyor ve e, önünüze çıkacak her fırsatı değerlendirirken dikkat edin. Yani sizi o kapıdan geçirmemek için bin bir takla atan birileri de olabilir. Evet, benden size bir emoji gelsin mi? Gelsin. Sizlerden de bana ufak bir yorum gelirse harika olur. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Güzel bir hafta geçirmeniz temennisiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.